Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz, şehirde faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşlarını Şehrin Ruhu Buluşmaları'nda bir araya getiriyor. İlki gerçekleştirilen programın devamı getirilerek bu programda yer almayan S T K temsilcileri de diğer buluşmalara davet edilecek. Böylelikle S T K temsilcileri görüş ve önerilerini Başkan Yücel Yılmaz'a daha geniş bir zaman diliminde ifade edebilecek. Öğretmen evinde gerçekleştirilen programa Başkan Yücel Yılmaz'ın yanı sıra Cumhurbaşkanı Danışmanı ve aynı zamanda Darülaceze Başkanı Hamza Cebeci, AK Parti Balıkesir İl Başkanı Ekrem Başaran ve İl Müftüsü Celal Sürgeç de katılım gösterdi. AK Parti Balıkesir İl Başkanı Ekrem Başaran selamlama konuşması yaptı.
Yürümekte olduğumuz yol adına, Cenab-ı Hakk'a kulluk adına inşallah hayırlı güzel hizmetlere vesile olur diye düşünüyorum.
Şehrin ruhu buluşmalarının çok derin bir anlamı olduğunu ifade eden Başkan Yücel Yılmaz devamında şöyle konuştu.
Niyetimiz hayır. Kimimiz S T K'da çalışıyor, kimimiz belediyede ama amacımız hep insanlığa hayır duası almak için hizmet etmek. Sizlerin duası, desteği olmazsa, rehberimiz Cumhurbaşkanımızın gayreti olmazsa ve bizlere güvenen, inanan insanların duası olmazsa hiçbir şey yapamayız. Allah'ın izniyle Balıkesir'in kaderini on on beş yıl içerisinde Türkiye'ye şekil veren, şehirde şehrin Türkiye'nin merkezi olma yolunda altyapısını hazırlıyoruz. Her anlamda hazırlıyoruz.
Programda Balıkesir'in bir rütbesi ve özü olduğunu söyleyen Darülaceze Başkanı Hamza Cebeci şu açıklamalarda bulundu.
Gerçekten Balıkesir'in burada bir zübdesi özü vardı. Bu kadar tabii seçkin insanın bir arada olması Balıkesir'in birlik ve beraberliğini gösteriyor. Yapılan işler o kadar çok ki gerçekten takdire şayan hizmetler var. Yani Yücel Bey'in hem Avrupa görmüş olması hem efendim ticaretin içinden geliyor olması Yücel Bey hakikaten buranın şansıdır. Geçen sefer geldiğimde de söyledim. Türkiye'nin Balıkesir'e ihtiyacı var. Balıkesir öyle zannediyorum ki Türkiye'nin parlayan yıldızı olacak.
Programı çok güzel buldum. Program inşallah Balıkesir için hayırlara vesile olur.
Akıl akıldan üstündür. İnsanların bir araya gelmesi, güç birliği yapmasıdır. O açıdan çok önemsiyorum.
Başkanımızın vizyonunun geniş olmasını ve ekibinin de o geniş olan vizyona katkı sağlamasını bugün yapılan yatırımlarda daha iyi görmüş oldum. Balıkesir'imizin daha da gelecekte önemli bir şehir olacağına, olması gerektiğine inanan bir kişi olarak da doğru yolda olduğumuzu bir kez daha vurgulamak istiyorum.